Tufan Eğitim Kurumları olarak 5 Eylül 2016'da 2016-2017 eğitim öğretim yılımızı açmış bulunmaktayız. Zaten yaz döneminde de verdiğimiz İngilizce ve yüzme kurslarıyla aslında eğitime çok da ara vermemiştik. Fakat hız kesmeden biz devam ediyoruz şu an. Bir haftalık bir oryantasyon süreci sonunda 19 Eylül'de eğitim öğretimine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an öğrencilerimizin katılımı bizleri çok mutlu etti. Katılım neredeyse %70, %80 oranında. Böyle duyarlı velilerle de birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Şu an itibariyle Erzin, Dörtyol, Payas ve Demirçelik'i kapsayan güzel bir veli profilimiz var. Velilerimiz bize ve kadromuza çok güvenmektedir. Biz de onların bu güvenini boşa çıkarmamak için her yıl kendimizi yenileyerek, geliştirerek eğitime daha büyük katkılarda bulunmaya çalışıyoruz. Bizim yeni kampüsümüzde ikinci yılımız, eğitim öğretimde 11. yılımız ve her yıl kendimize koyduğumuz hedeflerimizi katlayarak, çoğalarak ilerletiyoruz. Bizler şu an bulunduğumuz kampüste 904 öğrenci kapasiteli ve seneye bu kontenjanımızı doldurmayı planlıyoruz. Bu yılda bunu görüyoruz ki seneye biz kesinlikle kontenjanımızı dolduracağız ve daha sonraki senelerde sınavla seçerek öğrenci alacağız. Bize bu denli güvenen bütün velilerimize de çok teşekkür ediyorum. Şu an itibariyle ana sınıfından 12. sınıfa kadar ortalama 750'ye yakın bir öğrenci sayımız bulunmaktadır. Ana sınıfımız iki sınıftan oluşmaktadır ve sabah 8.30'da gelip akşam saat 5'e kadar devam etmektedir. Bu da aynı zamanda çalışan velilerimiz için de bizi tercih etmelerine çok büyük bir etkendir. Birinci sınıflarımızdan dördüncü sınıfa kadar ilkokul sürecinde ise sabah 8.30 akşam 4 şeklinde derslerimiz devam etmekte ve takviyeye ihtiyaç olan öğrencilerimizin de cumartesi günü birebir kendi hocalarıyla özel ders çalışma imkanı sağlanmaktadır. Ortaokul ve lise öğrencilerimiz ise hafta içi derslerin dışında cumartesi günleri 7, 8, 11 ve 12. sınıflarımız sadece akademik eğitim alacaklar. Geriye kalan 5. 6. ve 9 ve 10. sınıflarımız ise sosyal ve kültürel etkinliklerle cumartesi günlerini tamamlayacaklar.